Evet değerli Kaman Medya takipçilerim, ben Savaş Kıyak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Pazar günü kalktım. Dedim ki bugün bir mantar toplamaya gideyim dedim. Ben de geldim, şimdi arazide mantar toplayacağız. İyi seyirler. Evet değerli Kaman Medya takipçileri, bizim bu bölgede birkaç çeşit mantarımız var. Buharçan, kedi mantarı, evlek mantarı diyoruz. Bazı bölgelerde de çındar derler. Böyle Ege sahilinde o bölgelerde çındar derler. Evet, burada bir mantarımızı gördük. Buradan mantarımızı topluyoruz. Tabii yalnız olunca hem kamera hem bıçak şöyle alıyoruz. Evet, içi pembe taze bir mantarımız, evlek mantarı diyoruz. Evet, şu şekilde içi pembe. Aslında ben buraya boğurçan mantarı dediğimiz o mantarı toplamaya gelmiştim ama şu anda evlekle başladık bakın. Evet, ileride bir mantar daha gördüm. Evet, ona doğru gidiyoruz. Evet, şansımızdan bu mantarımız da evlek mantarı. Evet, şu şekilde bıçakla kesiyor. Buna bakalım, bu nasılmış. Oo, bu da güzelmiş. Evet, bu da pembe bir mantar. İçi pembe. Şu şekilde ben size göstereyim. İçi pembe. Bu şimdi bugünkü topladığımız bu mantarları, ya daha doğrusu toplayacağımız mantarları bol suyla yıkayacağız. Tencereye koyacağız. Bunu güzelce pişireceğiz. Tabii içine yumurta da kıracağız. Köylü yumurtası. Pişirdikten sonra bunun üzerine sarımsaklı bir yoğurt yapacağız. O şekilde çok harika oluyor. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, yaşımın düştü gelin diloylu. Aha, bir tane daha buldum. Evet, bir mantar daha buldum seyircilerimiz. Böyle mantar toplamak aslında arazide sessiz, sakin, hiç kimsenin olmadığı böyle büyük şehirlerin uzak gürültüsünden uzakta bir yaşam. Böyle Stres atabileceğiniz, kafa dinlemek için çok güzel bir aktivite. Aslında böyle pazar günleri, hafta sonları böyle şehirden uzak böyle arazileri gezmek lazım. İnsan stresini atıyor, dinleniyor böyle. Bol oksijen alıyor. Doğa, her şey doğa. Mantar toplamanın bir iyi tarafı da spor yapmak. Geliyorsunuz arazide böyle 1-2 saat, 3-4 saat belki yürüyerekten spor yapıyorsunuz. Burada iyi bir şey. Evet, burada bir mantar daha bulduk. Bir mantar da şurada bulduk. Evet, iki tane daha mantarımız oldu. Bakalım bu nasılmış. Üf üf üf, bu da çok güzel. Evet, içi pembe bir mantar. Evet, bugün şansımıza hep güzel mantarlar buluyoruz. Şunun da üstüne basılmış herhalde. Bu da pek iyi de değil ya. Dün akşamki yağan yağmurdan sonra havada biraz böyle bulanık. Güneş bir yandan açıyor ama bulutlu. Biraz soğuk var. Tabii insan üşüyor. Biraz soğuk var ama geldiğimize değiyor. Geziyoruz, evet. Mantarlarımıza bakıyoruz. Mantarlarımıza bakıyoruz. Evet. Buralarda var mı? Bakalım bakalım. Aslında mantarı toplamak daha zevkli. Evet, toplamak daha zevkli. Burada da birkaç tane mantar burada da gördük. Evet, burada da var. Burada var. Şurada daha güzel bir mantarımız var. Bakalım bakalım. Bir tane şurada küçük bir mantarımız var. Şunu bakalım, şu nasılmış. Oo, bu da güzelmiş. Üf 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 üf. Çok güzel. Şuna bakalım. Şu biraz kötüymüş. O biraz geç kalmışız. Şunun da içi biraz karalmış. O kadar da değil de biraz karalmış. Evet, Kaman Medya takipçilerim. Burada da bir soğuk kuyu kalmış. Bu herhalde tahminim burada birileri unutmuş veyahut da atmış gitmiş. Şimdi eskiden büyüklerimiz, anne babalarımız bunlardan çok giyerdi. Genelde şu arkasından yırtılırdı. Oraya da böyle başka bir lastik dikerlerdi böyle. Evet, eskinin ıskarpini.
Biz buna soğuk kuyu derdik. Soğuk kuyu. Şimdi bu bölgedeki mantar toplama işimiz bitti. Şimdi buradan şu karşıya geçeceğiz. Şu karşı tarafa. Bir de oraya bakalım bakalım. Orada bence daha fazla bulabiliriz bence. Evet, buraya da geldik. Burada da bir suyum var. Büyük bir havuz var. Su biraz az akıyor burada. Evet. Şıp şıp şıp. Şurada bir şey yazıyor. Bakalım burada ne yazıyormuş. Neymiş? Yapın Ali Dipi. 10. ayın 10'u 2022. Evet. Burada da bir mantar bulduk. O, hatta burada iki tane mantarımız var. Şuna bakalım. Şu, evet, evlek. O, bunun içi de pembeymiş. Bir de şurada bir mantarımız var. Bu iyi derim. Şunu almayalım. Şunu alacağız. Bir de şurada varmış. Şurada. Bu nasıl? O, bu da güzelmiş. Bu da pembe bir mantar. Tabi mantarda pembe olması daha güzel oluyor. Pişirdiğinizde mantar yemeğe güzel duruyor. İçi siyahlı olursa mantar yemeğe simsiyah olur. Buna dikkat ediyoruz. Evet, şurada oh, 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 oh. Bir de burada var. Evet, bir de burada var mantarımız. Orada şurada kesiyoruz. İçi, o içi de güzelmiş değerli takipçilerim. Pembeymiş şöyle. Pembe. Pembe bir mantar.